Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition 0.13.0 Alpha çekeceğiz. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's haritasını oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. En altta zaten böyle geliyor. Biz de anlayamadık. Evet, karşınızda Five Nights at Freddy's haritası. Hemen girelim arkadaşlar. Nasıl bir şey? Biz de hiç görmedik. Burada ne yazıyor lan? Oo.
Vallahi bilmiyorum kanka. Bu bir mini game arkadaşlar. Bunu da MyMaps'ten indirdik. Çok güzel.
Hepinize
Burası otopark herhalde.
aynen bir kere burayı işgal etmişlerdi. Çok iyi hatırlıyorum.
Bunun oyununu
Abi ya çok stresli oluyor.
ya abi zaten
Normal zaten Minecraft değil mi?
bunun modları da var arkadaşlar.
Ben burayı çözemedim.
Bunu çekemeyiz.
Bu ne lan?
Abi kesin.
Ben Minecraft tabloları hiç çöz. Aa, burayı çok iyi biliyorum.
Arkadaşlar burası bunun oyununu da çektik. İsterseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Siz de beğenirsiniz yani, çok beğenirsiniz. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani şimdi ben susayım ve Beray devam etsin.
Arkadaşlar burası çok tuhaf bir yer. Ben de anlayamadım. Bu ne lan?
Sizinle birlikte ilk biz göreceğiz herhalde. Göreceğiz. Çünkü biz indirdiğimiz an videoya başladık.
Abi burası çok saçma. Bize işkence mi yapmaya uğraşıyorlar? Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
La tuvalet orası.
Bir dakika. Şunları... Herhalde pizza dükkanı burası da.
Freddy Fazbear zaten.
Aynen pizza dükkanı burası. Bak şunları alalım da karanlık yerlerde.
Arkadaşlar size nasıl görünüyor biliyor musunuz?
Abi şu yazılar Türk. Bu ne lan?
Burası arkadaşlar fragmandan da bildiğiniz gibi
Bize bilinçaltı mesaj göndermeye çalışıyorlar. Bak bu Freddy. Bak bu Bonnie. Bu Freddy.
ya arkadaşlar fragmanda hani şarkı falan söylüyorlardı ya. Çok güzel de yapmışlar lan. Bu resmini falan yapmışlar.
Abi hak diyorum.
Ya şu güvenliğin yerinde falan bulabilirsek onu da göreceğiz. Biz sizinle ilk kez bakıyoruz.
Gizli geçit buldum herhalde. Bu ne lan?
Havalandırmak.
Bonnie'nin yüzü mü? Sanırım o. Dur lan elmas kılıç alırım. Ne olmaz ne olur ne olmaz.
Ya abi zaten Creative'de oynuyoruz.
Aynen. De işte.
Abi Beray güvenlik yerini görürsen söyle.
Abi her yer çok karanlık ya, hiçbir şey gözükmedi. Dışarı çıkalım, gördüğünüz gibi karanlık.
Görüntü biraz kötü olabilir arkadaşlar. Lütfen.
Çünkü zaten oyun karanlık olduğu için oyun hava karanlık zaten. Aa, bir şey geliyor.
O topak lan orası. Arkadaşlar görüntü biraz kötü olabilir. Lütfen kusura bakmayın.
Ya burada ne yazıyor abi ya? Freddy anladım da Pizza Ria. Tamam, hoş geldin to you. Abi hatta
Elini çeker misin? Arkadaşlar görüntü kötü. Bunu kaç kez söyleyeyim.
bir uçalım ya. Abi ben şuraları hiç görmedim. Bu ne?
Ya abi zaten. Oha.
Buraları hiç çözemedim lan, havuz var vay.
Lan. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Adamlar Freddy'yi bırakmışlar. Adamlar havuz yapmışlar ya. Bu
Adamlar eğleniyor, biz burada gizem çözmeye çalışıyoruz. Abi çok kötü ya.
Arkadaşlar burayı biz çözemedik. Siz ne olduğunu söylerseniz seviniriz. Bura nere lan?
Yorumlarda bakabiliriz.
Yorumlara bakıyoruz. Çok az yorumlar. Hatta şu ana kadar hiç yorum gelmedi arkadaşlar.
Ya ben buraları çözemedim, tamam.
Ya abi zaten
Buralar kesin o kameralardan baktığımız pizza dükkanı.
biraz tuvalet abi.
Her yer tuvalet ya. Tövbe tövbe.
Ya abi tuvalet. Ya bu konuyu bırakabilir miyiz Beraycığım? Burası herhalde çocukların olduğu yer.
Hayır, burası müzik kutusunun olduğu oda. Gez. Odaları gezinelim. Aa, sabah olmuş lan.
Ama ne ara olmuş? Arkada bir şey kaldı mı ona bak.
Aa. Bir öbür tarafa geçelim. Kesin öbür tarafta gecedir. Burada bütün
Yok lan öyle şey mi olur? Bir tarafta gece bir tarafta gündüz mü olur?
bazen tuhaflıklar oluyor.
Ya abi.
Abi
Aa dur dur geri dönsene bir. Geri dön bir.
çıkış yok.
Aa burası şey değil mi? Ha yanlış görmüşüm. Burası kamera güvenliğinin olduğu yer diyecektim de değilmiş. Bu arada arkadaşlar bunun Five Nights at Freddy's videosunu da çektik. Çok güzel oldu. Sonra biraz trollü bitti yalnız. Kusura bakmayın. Bu arada Minecraft
Ya geldiğimiz yere geri döneriz.
Pocket Edition'ın 13 tanıtımını yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu. O da çok güzel oldu. Her neyse. Herhalde başka göstereceğimiz bir şey kalmadı. Değil mi?
Evet de ben şuraları bir çözmeye çalışıyorum. Her gün her yerde aynı yerlerde dolaşıyoruz ya.
Her neyse arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Abone olmayı lütfen unutmayın. Like atmayı da asla unutmayın. Lütfen yorum
Yorumları da yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
fikirlerinizi çok merak ediyoruz. Hoşça